Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Call of Duty Mobile içeriğiyle, videosu ile karşınızdayım. Ben Atak. Bu Call of Duty Mobile videosu sizlerle birlikte yedinci sezonla birlikte Call of Duty evreninin, serisinin en popüler, en sevilen karakterlerin başında olan Savaş Numunesi mitik kısmını da zaten şu anda görüyorsunuz. Yeni mitik, dördüncü mitik karakter olan Ghost'u sizlerle beraber alacağız. Fakat kendisini sadece almakta kalmayacağız. Aynı zamanda kendisini de upgrade deyip gelişmiş kostümünü, gelişmiş versiyonunu da sizlerle beraber açıyor olacağız. Daha fazla Call of Duty Mobile videoların gelmesini isterseniz ve serimize de destek olmak isterseniz videoyu kapatmadan beğeni bırakmayı, aynı zamanda videoların daha fazla öne çıkması, kanalın daha hızlı büyümesi için de haftada üç kere olmak üzere ücretsiz bir şekilde de hype puanı gönderebilir ve aynı zamanda içeriklerden daha fazla haberdar olmak için de kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın diyerekten. Sevgili arkadaşlar, ben zaten geçen sezondan e, epeyce bir C P almıştım. Burada iki kat C P etkinliği var biliyorsunuz ki buradakilerin hepsini almıştık. Tabii bir kere alabildiğimiz için bir daha alamadık maalesef. O yüzden biraz para girdi malum. E, on üç K C P'm vardı. Ardından da ben internetten ekstradan on bir bin altı yüz C P olması lazım. E, dört bin T L karşında aldım. Fakat muhtemelen beş bin C P daha almamız gerekecek. Yani bir satın alım daha gerçekleştireceğim. Ve zaten thumbnail kısmına toplam normal şartlarda ne kadar para ödendiği, ne kadar C P gerektiğini de, yani Ghost'u maxlamak değil, gelişmiş kostümünü açana kadar geliştirmek, haberiniz olsun hani. Ben yine thumbnail'a zaten yazarım. Gereken C P artı, e, tahmini olarak harcanması gereken miktarı zaten dediğim gibi, e, belirtirim. Sinematiği izleyebiliyor muyuz bu arada? Yok, sinematik iş yapamıyoruz. Tamam, çok da önemli değil. Evet, otuz beş C P ile başlıyoruz. Bakalım toplamda kaç C P girecek bize. yirmi beş K'mız var demiştik. Bu arada tabii ki de Ghost'un bu arada sinematiğin şeyini de izlemezsek de olmaz. Normal versiyonu gördünüz az önce. Bu da gelişmiş versiyonu. Evet, amacımız bunu açmak. Açtıktan sonra kendimce renklendireceğim böyle. Neyse, daha fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Belki şansımız yani yaver gider de belki güzel bir şey. Oyun bize belki kıyak geçer de Ghost erken açarız ha kardeş. Öyle bir imkan olabilir mi? Bu arada bu ebedi kuşatma, e, gerçekten çok güzel görünüyor. Arkada Ghost'un köpeği ateş ediyor falan, efsanevi silahıyla. Tema falan da çok hoş. Ben o yüzden bunu kullanacağım. Tatlı çünkü. Neyse, yüz elli beş, e, C P daha vererek iki yüz seksen C P harcamış olduk şu anda. Bu arada tabii, e, anahtarlık kimsenin umurunda değil ama gayet de güzel gözüküyor bu arada. Efsanevi sonuçta, bir de bir zahmet güzel gözüksün. Evet, e, Destansı Sniper'ı an itibariyle şu an almış bulunmaktayız. E, tatlı görünen bir sniper. H D R kavuran alev. Bence çok havalı bu arada. Destansı olmasına rağmen bence güzel.
Neyse, dört yüz doksan C P daha harcayarak sıradaki rule çevirmemizi gerçekleştiriyoruz. Ardından da sırt roketi kavuran alev. Hadi kullanalım bari. Ama ben ee, yani as vazgeçtim ya. Diğerini daha çok <laughs> seviyorum. Bir baktım da şöyle, yok abi tamam, kavuran alev falan, konsept falan çok güzel de yeter. Evet, Zümrüdü Anka ifadesi. Zümrüdü Anka, evet. Böyle patlama hareketini yapıyor. Ghost az önce yapmıştı ya. Bu da işte biraz daha böyle e, az etkileyen versiyonu. Şunun yerine alalım abi ya. Biraz daha özel bir ifade kullanalım bir zahmet. Evet, bin iki yüz C P artık yavaştan oyun bize geçirmeye ciddi anlamda başlıyor. Helikopter gelmesini zaten bekliyorduk. Helikopter de geldi. Destansı bir helikopter için gerçekten bu arada ön camdan falan kırmızı, böyle kırmızı kırmızı altınımsı çizikler falan var, böyle sanki uçak yara almış gibi. Hatta alt kısmına da bakarsanız aynı Ghost'un kazması gibi falan gözüküyor. Bence çok güzel. Yani destansı değil de biraz daha böyle capcaplı olsaydı, efsanevi olsaydı ama yapacak bir şey yok. Aha da bu arada silah aldım önce. Önce silah aldım. Hani Ghost'un yakın dövüş silahını değil, önce K N kırk dört karanlık habercisini aldık. Okey, belki şansımız yaver giderdi. Oyun bize kıyak geçerdi. Ee, tabii ki bu da çok güzel görünüyor da, timsah da çok güzel de. Yani oyun eğer ki beni şaşırtır da gider de Ghost'u verirse iki bin dokuz yüze dört K C P harcamak zorunda kalmayacağız ama yani yüzde bir nokta kırk üç arkadaşlar. Ya doksan sekiz nokta elli altı timsah diyor. Ulan insaf bir oyun be. İnsaf be. Hadi lan. Şaşırt beni oyun. Tabii ki de şaşırtmadı. <laughs> Tabii ki de şaşırtmadı. Ama timsah de güzel. Güzel de yani iki bin dokuz yüz C P verilir mi? Asla verilmez. Bu arada tabii ki de direkt olarak timsahı alıyoruz. O kadar da değil. Evet, dört bin yedi yüz C P daha vererek artık Ghost'u alıyoruz. Hatta Ghost'u aldığım gibi de direkt oyunun sesini açacağım. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Fazlasıyla güzel gözüküyor. Atla burayı, tamam. Atla abi. Oyun mu dondu? Ne oldu lan? Heh, tamam, şimdi geldi. Ghost ebedi kuşatma. Uğursuz bir silüet. Çatışmadan çatışmaya Harvey'in hiç durmadığı savaş meydanlarında kol gezer. Birçoğuna göre kötü, birkaçına göre sadık bir dosttur. Ancak herkesin gözünde daima ebedi kuşatmanın efsanevi askeri Ghost olarak anılacaktır. E tabii ki de Fiona yerini alacağız. Allah Allah. Yani Allah aşkına mitik karakter sonuçta.
Tabi aynı zamanda Ghost'un ekipmanlarını da direkt olarak kuşanmış da oluyoruz. İşte K dokuzunu vesaire. Evet, e, sırada yükseltme var. Üçgenin içine hedef olarak takip edeceğim yükseltme seç, seçiminin çekilişlerin sonuçlarını etkilemeyeceğini unutma. Tamamdır, eyvallah. Hedef değiştirmek istiyorsan değiştir düğmesine basacağız. Tamam. Adı ve fiyatı da dahil olmak üzere seçtiğin hedef hakkında ayrıntılı bilgi dedim. Bu yükseltmenin kilidini açacak kadar mitik paran olduğunda hemen kilidini açmak için sağ sarı ok düğmesine dokunabilirsin. Allah'tan, Allah'tan bin yüz değil bir K C P istiyor. Düşündüğümden bir tık daha az. Ne yalan söyleyeyim. Düşündüğümden bir tık daha az. Şimdi burada yapmak istediğimiz güçlendirmeler neler? Bir de size bir taktik vereyim. Eğer ki ilk defa bu tarz bir şey yapacaksınız. Oyuna parayı bastım, karakterin içinden geçmek istiyorum derseniz, e, yedi tane yükseltme yapmanız lazım. E, Ghost'un o gelişmiş versiyonunu alabilmek için. Yapabileceğiniz burada en iyi takas bir tane teknoloji kısmını bitirip sonraki yerlerde ikişer kere upgrade etmeniz. Yani böyle. Böyle yedi yapmanız. Yani kalkıp da eğer ki böyle üç üç bir yaparsanız size daha fazla mitik para, doğal olarak daha fazla C P, e bunun da takibinden daha fazla para girecek. Onun da bilgisini vermiş olalım. Ee, şimdi ben ne yapmak istiyorum? Kol teknolojisi her ne kadar iyi, tatlı, hoş olsa da renk paletlerine karşı bir zaafım var. Bir de yani mitik karakter alıyoruz sonuçta. Yani renk paketlerini fullleyeceğiz abi. Önce biz tabii ki de C P'mizi bir harcayalım. Tabii her belli miktara çekiliş yaptığımızda da karşılığında ekstra mitik para alabiliyoruz. Oha, elli geldi bu arada, güzel. iki yüz aldık. iki yüz aldık bile. Tamam. Şuradan yirmi mitik paramızı aldık. Mitik kart, özür dilerim. Para, e, mitik silahları geliştirmeye yarıyordu. Şimdi buradan onayla diyoruz. Ve ardından da birinci seviye için elli, ikinci seviye için iki yüz, üçüncü seviye için de bu arada totalde arkadaşlar dört yüz yirmi mitik kart istiyor. Haberiniz olsun. Onun da bilgisini vermiş olalım. Ee, bakın iki yüz, dört yüz yirmi sonrasında. Hepsinde aynı bu arada arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Hepsinde aynı. Sabit. Ben bir de kol teknolojisini de bir yükselteyim. Kol teknolojisini de yükseltelim. Sonuçta kol saati falan, hologram. O kadarını yapalım. Neyse, buradan bir çıkalım. Biz çekiliş yapmaya devam edelim. Zaten biz C P'yi burada bitireceğiz. Bakalım. Hani yedinci seviyeye çıkartabilecek miyiz? yedi yükseltme yapabilecek miyiz? Bir daha elli verdi bu arada. Bir kez daha elli verdi. Güzel. Yani çok şanslı sayılmayız fakat şunun, e, çıkma olasılığı epey bir düşük dostlar. Baya baya düşük yani. Bakın yüzde iki olasılıkla elli mitik para. Mitik paraymış bu arada, tamam. Mitik kartta diğeri. Karıştırıyorum arada. Artık kusura bakmazsınız diye düşünüyorum. Yani iki de yüzde ikilik olasılığı tutturmamız çok güzel bir durum. İnşallah böyle devam eder. Allah cezanı vermesin oyun. <laughs> <laughs> Yani açtık bayramlık ağzımızı. Oh! Yani oyun geçiriyor bize. Ama o da bir, e, o da bir şeydir bu arada. Bu sefer de otuzdan iki kere verdi. altı yüz mitik paramız oldu. E, kırk yaptık. kırk yaptığımız için de kırk mitik para daha kazandık. Tamam, yükseltmelerimize devam edelim biz. iki yüz karşılığında e, zırh paletini ikinci seviyeye yükseltiyoruz. Zırh paleti ikiyi açtık. Tamam. Üçüncü seviye için de dört yüz yirmi gerekiyordu. dört yüz yirmiyi de yaptık dostlar. Evet. Bunun da yükseltmesini tamamladık. Artık renk paletleri olarak bakın gördüğünüz gibi böyle farklı farklı buzul, hortlak, bir de zehirli olmak üzere üç tane var. Ama mistiklerden de tercih yapabiliyoruz. Ama benim çok merak ettiğim bir şey var. Ee, karıştırabiliyor muyuz diye de galiba karıştıramıyoruz. Yani bu daha, buzul daha güzel görünüyor en azından. Bana daha güzel gözüktü. Evet, devam edelim. Devam edelim. Şimdi bize totalde dört yüz e, mitik para gerekiyor. Ki böylece bu sayede e, totalde işimizi bitirmiş olalım. Yok, dört yüz elli çünkü biz şuradan sandığı da açmadık daha. Evet, bu Battle Royale modunda olan Loot Box elli karşında açtık. Tamam. Güzel. Dediğim gibi toplamda e, dört yüze ihtiyacımız var. Buradan tabii ki de jest ve saat ekranını alacağım. Ardından da hava dalışı ve nakliye uçağı. Bir de bu beceri seti varyantı da dostlar. E, zaten görüyorsunuz ki bunları e, çok oyunculu modlarda da kullanabiliyoruz. Bu Battle Royale, bu çok oyunculu mod. Bilginiz olsun. E, ben zaten hani oyunda C P almaya devam edeceğim. Öyle ciddi para yatırmadan. Para kasası falan var ya, ya da e, kara kuvvetleri üyeliğinden falan C P geliyor ya. Ben öyle öyle zaten burayı bunlardan açmaya devam edeceğim. Açmaya devam edeceğim için de her şekilde Ghost'u eninde sonunda fullleyeceğiz. Evet, totalde beş yüz yirmi mitik paramız oldu. Yani artık e, Ghost'un gelişmiş versiyonunu açabiliyoruz. Ama şu köpeği de bir almak istemiyorum değil. Ya fullleyeceğim zaten eninde sonunda. Zaten fullleyeceğim. Çok da şey yapmaya gerek yok. Yok, oha bu arada o kadar da değil. Bir dakika bir dakika. Yanlış şeyler seçtim. Birazcık yanlış şeyler seçtim. Bir saniye. Videoda on iki dakika olmuş bu arada. Ee, upgrade kısmına gel. Dur. Nereden yapılıyordu o ya? Bak karıştırdım şu anda. Dur. Hı.
Tamamdır. iki yüz karşılığında yükselt. Tamam. Jest ve saat ekranı. Onu da açtık. Bir de hava dalışı ve nakliye uçağı. Yani dalış animasyonu bu şekilde. Hava uçağı da bu şekilde gözüküyor Battle Royale'e girdiğinizde. Onun da bilgisini vermiş olalım. Evet. Bunların da yükseltmesini gerçekleştirdik. Ve artık e, Ghost'un gelişmiş versiyonunu yedi yüz beş mitik para daha kasma karşılığında, vermek karşılığında alabiliyoruz. Bunları zaten biliyorsunuz, Ghost'un gelişmiş versiyonu. E, M V P olduğumuz zamanki hali ve bu da, bunu açıkçası bilmiyorum. Galiba direkt kullanabilme imkanı. Çok emin değilim. Evet, kalan C P'mizi buraya gömeceğiz. O kadar kolay olmasını beklemiyordunuz değil mi dostlar? Ben de o kadar kolay olmasını beklemiyordum. Arada Allah'tan otuz falan patlatıyor da. Oradan bir tık yırtıyoruz. seksen çekiliş yaptık. altmış bir tık para daha kazandık. yüz on yaptığımızda biraz daha mitik para alacağız. Muhtemelen onu da yapmamızla beraber Ghost'u artık gelişmiş versiyonu alabileceğiz. Oyun var ya, kazık atmak konusunda inanılmazsın ya. Gerçekten inanılmazsın. Evet, altı yüz elliye çıktı, oha. İyi verdi galiba bu sefer. Yok lan, iyi vermemiş. Bir an iyi verdi sandım. Bir an böyle mutlu olmak istedim. Olmamam gerektiği aklıma geldi. Tamam, onayla de. Tamam, yedi yüz beş. Ama ben yüz on çekiliş yapacağım çünkü zaten eninde sonunda yüz kırk yapacağım. yüz kırk zaten yapacağım. Dediğim gibi kalan, e, kısımları da, kalan upgrade'leri de daha sonra alacağım. Derken bu arada elliden iki kere verdi. yüzde iki olasılık iki kere tuttu ve sekiz yüz seksen, e, mitik paramız olmuş oldu. O zaman artık Ghost'un gelişmiş versiyonunu açtık. Evet. Sonunda. Sonunda. Evet. Bu karakter için otomatik olarak kuşan. E tabii ki. E tabii ki. Tabii ki abi, saçmalama ya. Of, çok güzel gözüküyor ya. Acayip gözüküyor gerçekten. Şimdi biz bunun, e, şeyini nasıl yapacağız? Onu fazlasıyla merak ediyorum. Malum ben bilmediğim için. Teçhizattan mı girip bizzat böyle. Aynen, tamamdır. Bakın buradan Ghost'un normal <laughs> versiyonunu da seçebiliyoruz. Gariban Ghost. Yani gariban hissettiğim zaman normal Ghost. Ama şimdi ananı laciverte boyadım demek için de tabii ki de Ghost'un ebedi kuşatmasını tercih edebiliriz. Bu da bir, e, opsiyon.
Yok, burası değil. Mitik kısmına giriyoruz. Buradan zaten geri kalan özelliklere vesaire bakabiliyoruz. Ee, şu anda gelemem, kusura bakma. Evet, paletler. Bakalım şöyle bir. Biraz daha beyazımsı. Yeşilimsi. Mor da fena değilmiş bu arada. Alacakaranlık. Fırtına bulutu. Beceri seti olarak da ha, bunlar Battle Royale'de kullanılıyor. Biz tabii daha bunu açmadık. Daha bunu açmadık. Şimdilik bu var bizde. Şimdilik bu var. Gelişmiş versiyonda da bu geliyor. Giyilebilir eşya. E tabii ki yani. Tabii ki kuşan. Hayır abi, kuşan. Kuşan abi hepsini. Tamam, bu zaten otomatik olarak var herhalde. Ganimet kutusu. Gelişmiş versiyonu. Tabii ki. Yalnızca Battle Royale. E tamam. Tamam abi, zaten bizde o yok mu abi? Bizde var zaten. Niye oyun bu kadar kafa karıştırıyor ki? Tamam, Ghost'un gelişmiş versiyonunu zaten şey yaptık. Bir de bunun gelişmiş kolu var. Bakın böyle kırmızı kırmızı. Dediğim gibi onları daha sonra yapacağım zaten. C P olduğu zaman, biraz daha biriktiği zaman. Ee, burada gelişmiş M V P tak tabii ki. Battle Royale. Bunlar da zaten herhalde şu an aktifler. Aynen öyle. Evet, palet kısmından bir renk ayarlaması vesaire bir yapalım. Bu B bölgesi. Ama buna beyaz da çok yakışıyor ya. Yeş ya bütün renkler güzel de bu acayip tatlı da. A bölgesi için farklı şeyler tercih edebiliyor muyuz? Ben onu çok fazla çözemedim. Yorumlar kısmına yazarsanız arkadaşlar e, gerçekten fazlasıyla minnettar olurum. E, şimdi video bu arada on yedi dakika oldu. Artık e, videoyu sonlandırmanın bence vakti geldi. Fakat e, bir konuda içiniz rahat olsun. Muhakkak ama muhakkak e, Ghost'la alakalı da e, video falan çekeceğim. Yani kalkıp da bunun videosunu falan çekmezsek hani olmaz. Yani muhakkak video yapacağım. O yüzden içiniz rahat olsun diyerekten ben şu kalan C P'yi de bir harcayayım. Çünkü zaten yapacağım. Ve seksen dokuz gün süresi var. Yani üç ay içerisinde biz her şekilde gider Ghost'u fulleriz. Her şeyini fulleriz. Toplamda yüz kırk çekiliş olduğu zaman da her şeyi e, maxlayacak kadar mitik paramız muhtemelen olmuş olur. Şu an üç yüz otuz beş oldu. Bize totalde dört yüz yirmi iki ile çarpım sekiz yüz kırk mitik para karşılığında e, her şeyi fulllemiş oluyoruz. Buradan hatta seksen mitik parayı da aldık. Ulan var ya beş K Ulan beş taneyle şey yapamadık ha. yüz kırk olduğunda da yüz buradan veriyor. Neyse arkadaşlar, e, bu video benden bu kadar. Siz karakter hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce değer mi?
Sizce Ghost'un kendisi nasıl? Yükseltilmiş versiyonu nasıl? Bunların hepsini lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi ihmal etmeyin. Ve ben aynı zamanda zaten çok fazla aynı zamanda kullandım, farkındayım. Kendi Ghost tarzımı yaptıktan da sonra karşınızda olacağım. Yani muhakkak yeni Call of Duty Mobile videoları artık gelecek. O kadar para gömdük. <laughs> Thumbnail'lar zaten dediğim gibi görebilirsiniz. Hatta başta da yazarım. Neyse sevgili dostlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki izlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz destek amaçlı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza hala abone değilseniz de içeriklerimizden daha fazla haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da dilerseniz başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.